Biliyorsunuz konumuz toplumsal cinsiyet eşitliği. Bugün bizlerle beraber üç değerli iş insanı e, konuşacak toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili. Hemen izninizle onları davet etmek istiyorum. İzmir İş Kadınları Derneği, İZİKAD Yönetim Kurulu Başkanı çok değerli Betül Sezgin bugün bizlerle beraber olacak. Hoş geldiniz Betül Hanım. Ege Genç İş İnsanları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı çok kıymetli Alp Avni Yelkenbiçer bugün bizlerle beraber. Hoş geldiniz. Ve son olarak Yanındayız Derneği kurucu ortağı, aynı zamanda da bir endüstri mühendisi, çok değerli Erkan Kozyurt bugün bizlerle beraber.
Hoş bulduk.
Ben de böyle geçeyim. Ben aslında etkileşimli bir hikaye yapmak istiyorum. Hep beraber hayal kurmak istiyorum. Herkesin izni olursa, eğer değerli katılımcılarım sizin de izniniz olursa herkesten gözlerini kapatmasını ve anlatacağım hikayede baş karakter olarak kendinizi hayal etmenizi sizden rica edeceğim. Herkes böyle rahat otursa, gözlerini kapatsa, arkasından ufak sorular soracağım ve hep beraber değerlendireceğiz. Evet, birkaç kişinin gözleri açık gibi. Sizden de rica ediyorum. Teşekkür ederim. Evet, süper. O halde başlıyorum. Birden telefonunuz çaldı ve iş yerinde acil durum toplantısı olduğunu, acil olarak ofise gitmeniz gerektiğini öğrendiniz. Lüks bir plazada çalışıyorsunuz. Hemen ofise gittiniz. Kapıdan aceleyle girdiniz. Her zaman selamlaştığınız güvenlik görevlisi size selam verdi. Aceleyle asansöre yöneldiniz. Asansör sizin ineceğiniz kata geldi. Ardından aceleyle indiniz. Sekreteriniz sizi kapıda karşıladı ve ardından bir politikacının toplantıya katıldığını, bu sebeple acil olarak çağrıldığınızı söyledi. Sekreterinizden toplantı dosyasını alır almaz toplantı odasına girdiniz ve şirketinizin mühendisini gördünüz. Yanına oturdunuz, ardından haberlerde hep gördüğünüz politikacı salona girdi ve toplantı başladı. Evet, herkesten gözlerini açmasını rica ediyorum şimdi. Çok teşekkür ederim. Ee, nasıldı? Uykunuz gelmedi umarım. Şimdi size kısa bir soru sormak istiyorum. Buraya kadar anlattığım hikayede güvenlik görevlisi, sekreter, mühendis ve politikacı hangi cinsiyetteydi?
Sekreter kadın, güvenlik görevlisi, politikacı, mühendis erkek.
Evet, genelde.
Genelde herhalde böyleydi, değil mi?
Evet, biz provada da genelde bu cevapları aldık. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet. Kesinlikle, yani ben zorlamama rağmen sekreter mesela erkek oturmuyor.
Evet.
Yani ne kadar, eee, Yani kötü bir şey hepimiz için. Çünkü işte bu toplumsal algı, yani masallara bakarsanız, işte oyuncaklara bakarsanız hani çok küçük yaşlardan ediniliyor bunlar. E, o yaşlarda sizin elinizde birisi bebek veriyor. E, yani, e, kadının eli, şey, e, kız çocuğunun eline, e, atıyorum, e, araba ya da işte silah verildiğinde çok dikkat çekmiyor ama hani yapma kızım falan deniyor ama erkek çocuğu yanlışlıkla bebekle oynarsa eğer aman çocuğum yani bütün dengen bozulur falan, bir dakika ne oluyor?
Pedagoga giderler. Pedagoga giderler. Ha, tabii.
Ya da çok sık mesela seviyorsa, hatta ileri de götürüyorsa, e, Avni Başkan'ın dediği gibi kesinlikle pedagoga gider yani. Neden? Yani o ona bakamaz mı? İşte bakımlardan sorumlu kişi, e, kadının olması, e, koduyla oluşuyor. O yüzden çok küçük yaşlarda bu iş hallolması lazım. Biz mesela, e, İSİKAD olarak bir A B projemiz vardı. E, A B projesinin içinde, e, kız çocukları, e, okulları yönetiyor diyor başladık. Başlığımız oydu. E, İlkokul seviyesindeki okullara gittiğimizde işte bir oyun yaptık aynı buradaki gibi. E, kız çocuklarıyla erkek çocukları aynı oyunu oynatıyoruz ama ödül bölümüne geldiği zaman işte kız çocukları da yense erkek çocukları da yense ödülleri erkeklere veriyoruz. Ondan sonra inanın o yaşlarda daha farkında değiller ya, hiçbiri ödülü kabul etmek istemiyor. Hayır biz yapmadık, biz kazanmadık diyor. Diyoruz ki olsun siz erkeksiniz, siz hak ettiniz bunu diyoruz. Hayır öyle bir şey yok diyor. Kesinlikle arkadaşlarımız almalı diyor. Kızlar da hatta diyor ki biz kazandık, nasıl böyle bir şey yaparsınız diyor. Oysa ki bugün, e, biz iş hayatındaki kadınlar olarak bile kartımızı verirken zorlanıyoruz. Bakın erkekler o kadar rahat kart veriyorlar ki hemen omuz omuza girip kartını alıp oradan yemeğe geçebiliyorlar. Siz kartınızı verip akşam yemeği deseniz hemen farklı bir algı oluşuyor. Yani efendim ne yemeği şimdi, <laughs> nereden çıktı bu olay gibi o algılanıyor. Oysa iş konuşacaksınız. O yüzden hala bunlar, e, toplumun çok ciddi temel sorunları ama bu masalarda, bu sıralarda, işte çok küçük yaşlarda çözülürse, e, çözülecektir diye düşünüyorum. Teşekkürler.
Ee, Avni Başkanım, sizin de eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, eklemeyeyim. Zamanımız daraldı çünkü.
Tamamdır. Erkan Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Mesleklerle ilgili şeye de girelim mi bu arada o soruna da?
Olur, olur.
Evet.
Mesleklerin cinsiyet kalıpları olduğunu düşünüyor musunuz bu hikayeden e, yola çıkarak?
Evet. Evet. Çok güzel bir uygulama bir kere. Ee, teşekkürler. Ee, Duru. Benim kızımın adı da Duru. O yüzden böyle çok mutluyum böyle bir Duru görünce.
Teşekkürler.
Ee, yani o kadar aslında e, güzel bir uygulama ki çok fazla şey söylemeye gerek yok. Ama e, bu evet daha doğar doğmaz e, pembe ve mavi renkten başlayan, oyuncaklarla başlayan, El emeğine yardımla başlayan, ben ailenin en ufak çocuğu olarak e, hiç masa hazırladığımı, sofra topladığımı, yemeğe katkıda bulunduğumu, evi temizlediğimi, hatta e, kendim işte üniversitede okuyana kadar tuvaletleri kimin temizlediğini falan da bilmiyordum yani. Evde biri yapıyordu bunları. Dolayısıyla e, o yetişme biçimi, rol model olma, e, bunlar o kadar kritik ve önemli şeyler ki. Sonrasında okula başladığında okuldaki öğretmenlerin bir kere bu konuyla ilgili olgunluk seviyesi. E, Türkiye'de iki bin on altı yılında EDCEP diye bir proje başladı. Eğitimde Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Projesi. kırk tane pilot okul seçildi ve kırk bu pilot okulda e, her bir e, öğretmen birer eğitimci olarak pek çok projeler gerçekleştirdiler ve bir süre sonra o projeler ortadan kalktı. Fakat o kısa zaman diliminde dahi öğrencilere e, kazanımları neler oldu diye sorduklarında, neyse şimdi bulamadım, şey yapmayayım. Ya kadın ve erkek eşitmiş, e, erkekler de çocuk bakabilirmiş, ev işlerine erkekler de yardım edebilirmiş gibi çocukların verdiği cevaplar var. Dolayısıyla eğitimde devam eden bu süreç bir müddet sonra da işe girdiğinizde bazı mesleklerle sizi gösteriyor. Şu anda kadınların en rahat çalıştığı meslek olarak hani belki büyük şehirler, hani şu anda sizler algılamakta güçlük çekebilirsiniz ama sekreter, öğretmen, hemşire, hostes, yani yeri belli, zamanı belli, yapacağı iş belli, nerede olduğu belli. Bu tür işler daha çok kadınlara yakıştırılıyor ve kadınların çalışması bekleniyor. Bir satış mesleği biraz önce dediğiniz gibi yemek yemeyi gerektirir, arabayla bir takım yerlere gitmeyi gerektirir. Ben Sales Network diye bir grubun da işte üyelerindenim. Orada satışta kadını güçlendirmek adına bir takım projeler yapıyoruz. Aynı dediğiniz gibi kartvizitini verirken bir problem başlıyor. Akşam yemeğe gitmesinde problem başlıyor. Dolayısıyla toplumun kültürel algısını değiştirmek, bunun için rol modellerine ihtiyaç ve yasalarla desteklenmediği müddetçe, ki mesela burada adalet kavramı devreye giriyor, kotalara belki ihtiyacımız var. Çünkü üst kademeye doğru çıktıkça piramidin üstü erkeklerle şu anda dolu. Hakim durumda erkekler. Politikaya bakın, kamu kuruluşlarındaki genel müdürlere bakın, milletvekiline bakın, işte şirketlerdeki üst düzey yönetici, yönetim kurulunda kadına bakın. Hepsinin oranı yüzde on, on ve daha altındaki oranlara inmeye başlıyor. Dolayısıyla biraz sorunun kökeni aslında e, kültür ve bu kültürün içinde de ataerkil düzendeki farkında olmayan biz erkekler. Ben kötü niyetin olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Kendi hikayemde olduğu gibi tamamen farkında değiliz. Bir cinsiyet körlüğüyle yaşıyoruz. Çünkü böyle gördük. Çok normal geldi bize. Her şey çok normal. Yani yemeği yiyip kalkmak çok normaldi benim için.
Yani çünkü oğlum sen ders çalış, paşam benim diye ders çalışmaya yollandı. O yüzden de her şey o kadar normal hal, halde ki e, anlayamıyorsunuz bir takım şeyleri. O yüzden bu oturumlar çok değerli. Bunları arkadaşlarınızla, e, sevdiklerinizle paylaşmanız çok değerli. Eğer bunu yapmazsak, e, erkekler için söylüyorum, e, etrafınızdaki kız kardeşiniz, ileride evlenir çocuğunuz olursa kızınız, anneniz, teyzeniz, halanız bu eşitsizliğe maruz kalacak sevgili arkadaşlar.
E, bir şey ilave etmek istiyorum. Eşit Sözlük diye bir sözlük var. Bilmiyorum bilginiz var mı?
Evet.
Ee, Koç grubunun yaptığı. Telefonlarınıza indirebiliyorsunuz. Benim telefonumda var. Bazen farkında olmadan başka kelime yapınca bu düzeltiyor sizi. Mesela adam akıllı denmiyor. <laughs> Çünkü öyle bir kel-, şey, şeyi kabul etmiyor. Kelimeyi kabul etmiyor. İndirin bence. Ee, güzel bir oradan hani sözlerden, e, başlayıp, e, hayatınızı değiştirebilirsiniz diye düşünüyorum.
Son soruma devam ediyorum. Dernek olarak sizlerin e, toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda hedefleriniz, planlarınız nelerdir? Kısaca e, sizlerden dinlemek isterim. Betül Hanım, size başlayalım.
Evet, benim çok büyük bir hedefim var. Ee, İş Kadınları Derneği olmasın istiyorum. <laughs> Çünkü ne zamanki o dernek olmazsa her şey değişmiş olur zaten. O yüzden, e, tek hedefim o.
Çok teşekkürler. Avni Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de mümkün olduğunca desteklemek istiyoruz, e, toplumsal cinsiyet eşitliğinin olması için. Ha, bunun için neler yaptık? E, bizim bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuş bir derneğiz biz. E, o dönem kırk yedi erkek kurmuş ve, e, yaklaşık dört senede hiç kadın üyemiz olmamış. E, şu andaki, e, belki İzmir'deki sivil toplum örgütlerindeki kadın oranı en yüksek, en yüksek derneği biz, bizizdir muhtemelen. yüzde on beş oranımız. yüzde on beş, yani ne kadar acı, en yüksek diyoruz.
Evet.
Ama neden bu? E, bence sivil topluma katılım, katılım önümüzdeki, e, geçmiş yirmi yılda göre son on yılda daha çok arttı. Yani biz otuz üç yılda, son on üç yıla girdiğimiz zaman kadın üyemiz daha çok geldi. Biz Genç İş İnsanları Derneği'yiz. kırk yediden fazla üyelerimiz fahri yaşı geçince fahri üyelerimiz oluyor. Aktif üyelerimizdeki katılım yüzde otuz. Bence bu oran çok güzel ama daha da, e, arttırmamız gerekiyor. Yönetim kurulunda yirmi ikide yedi, yüzde otuz ikiye geliyor. Yani dernekteki temsilden daha fazla yönetim kuruluna vermeye da çalışıyoruz. Geçmişte neler yaptık? iki bin on sekiz yılında A-, Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği hibesiyle Kadın Girişimciliği Hızlandırma Programı kurduk. iki bin on dokuz yılında İşte Kadın, İşte Kadın, e, iki bin on dokuz yılında derneğimizin ismini değiştirip sonra iş dünyasında kadının önemini vurgulamak için bir zirve gerçekleştirdik. Daha sonra bu sene Basifed'in zirvesine, Betül Başkanlarımın, e, yaptığı zirveye de destek olmaya çalıştık. Ben aynı zamanda şahsen, e, üç yıl boyunca Kagider'in Kadın Girişimciliği Hızlandırma Programı'na mentörlük desteği veriyorum. Geçen sene Genç İzika'da aynı şekilde destek olmaya çalıştım. Mümkün mertebe bunu en yüksek sesle dile getirmeye çalışıyoruz. Bir de ısrarla da ben şunu vurgulamak istiyorum. İstanbul Sözleşmesi yaşatır diyoruz. Bundan da asla da vazgeçmeyiz.
Çok teşekkürler. Erkan Bey, size devam edelim.
Ee, Yanındayız Derneği e, aslında biraz bütün bu konuştuklarımızın e, problemini e, biraz erkeklerde görüyor. Farkında olmayan erkeklerde görüyor. Dolayısıyla erkeklerden erkeklere bir köprü oluşturmaya çalışan ve e, evrensel insan hakları çerçevesindeki bu konu aslında bir kadın konusu değil, bir erkek konusu değil, bir insan hakları konusu. Fakat şu anda mağdur olan kesim kadınlar eşitsizlikte. Dolayısıyla e, Türkiye'deki erkeklerin aktif katılımıyla toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin olmadığı bir Türkiye hayal ediyoruz biz. Bunun savunuculuğunu yapıyoruz. Benim de içinde bulunduğum kurum, e, ortağı olduğum Tem Yönetim Geliştirme olarak biz e, beş erkek beş kadınla derneğin ilk eğitimini geliştirdik. E, daha eşit bir dünya için aynaya bakmaya hazır mısın diye. E, dolayısıyla dernek pek çok alanda eğitim veriyor, farkındalık eğitimleri veriyor, e, burs veriyor. Şu anda deprem bölgesi için bir karavan projemiz var. Oradaki kız çocuklara, kadın erkeklere yönelik e, psikolog, psikiyatr desteği sağlayacağız. E, ama temel şeyimiz savunuculuk ve bu eşitsizliğin olmadığı bir dünya.